Dostlar selamünaleyküm. Yine bir altyapı yaptık. Şöyle siteli güzel bir moderasyon bot altyapısı, içinde seviye sistemi, gömülü mesajlar, karşılama sistemi gibi sistemler var. Şimdi bugün bunu göstereceğim, bir kurulumunu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Şimdi dostlar şöyle bir klasörümüz var. Klasörü açalım VSC ile. Şimdi öncelikle front kısmımızın ENV yerine gelelim. Buraya botun ID'sini gireceksiniz. Client ID. Şuradan şöyle direkt yapıştırın. Ondan sonra backend kısmına gelin. Burada da ENV kısmı var. Buraya da doldurursunuz client ID. Şu secret'ı yapalım bir saniye. Kopyala yapıştır. Token. Yönlendirme URL'si bu da. Bunu buraya da girmeniz gerekiyor. Ekle yapıp. Ek olarak projeyi localhost'ta çalıştıracaksanız ilk önce buradan bir tane S'yi silin. HTTPS yani HTTP olsun. Localhost URL kalsın. Bunu değiştirin. Port kalsın. Node env kalsın. Terminal açıyorsunuz. Npm i, ondan sonra node run dev, pardon, npm run dev. İlk sunucuyu son senkronize edildi. Bot aktif. Güzel. Şimdi şuradan şöyle siteye girelim. Karşılama mesajları, seviye istemi, gömülü mesajlar, otomatik moderasyon. Böyle site detaylı bir site bu arada. Tek tek bütün sayfalar var. Sıkça sorulan sorular var. Bunları kendinize göre ayarlarsınız. Burada buraları düzenlersiniz. Giriş yap falan filan. Şöyle ana sayfayı da göstereyim. Şöyle güzel bir ana sayfa var. Şurada politikalardır, komutlardır. Hepsini sizin için ekledik. Giriş yapalım. Yetkilendir. Giriş yaptıktan sonra burada profil, isim, çıkış yap, dashboard. Dashboard'a girelim.
Burada bütün sunucularınızı listeliyor. Diğer sunucuyu göster butonu var. Botu ekle, botu ekle, yönet falan filan. Botun hangi yetkisi olduğunu gösteriyor burada. Hoş geldin Mete. Yönetebileceğin sunucuyu aşağıda görebilirsin. Yönet diyelim. Bot durumu kurulu aktif. Yetkiler, yönetici yetkiniz var. Ayarlar yüklendi. Şimdi ne var? Otomatik cevap var. Otomatik moderasyon var. Gömülü mesajlar var. Seviye sistemi var. Karşılama veda var. Eğer video yüksek bir ilgi çekerse bunlara birkaç şey daha ekleriz. Yayınlarız güncelleme olarak. Entegre edersiniz. Karşılama sistemini ayarlayalım mesela. Sistemi aktifleştirdim. Test kanalını ayarladım. İstersem embed olarak, istersem normal olarak böyle ayarlayabilirim. Gördüğünüz gibi sağda şöyle güzel bir ön izleme yerimiz var. Hoş geldin kullanıcı sunucu adı da sunucusuna katıldın. Şöyle mesela neler uzatsam buraya direkt şöyle işler. Veda mesajı. Kullanıcı aramızdan ayrıldı. Aramızdan ayrıldı, çok üzüldük. Kaydet. Kanal seç. Kaydet. Böyle bir sistem. Otomatik cevap. Buradan yeni kural ekle. Selam. İçerir ya da tam eşleme. Tam eşleme yaparsam kelimeyi yazdığımda verir. Eğer içeri yazarsam bu kelimenin içinde olduğu cümlelerde yanıt verir. Selam mesela az. İyiyim. İyiyim. Hep yol. Ekle. Değişiklikleri kaydet. Deneyelim. Test sunucusu. Ne haber? İyi. Selam. Az. Şöyle bir sistem. Ondan sonra otomatik moderasyon var. Reklam engel. Buradan etkilenmeyen rolleri, etkilenmeyen kanalları falan filan seçebiliyorsunuz. Zaman aşımı uyar diyerek botun hangi işlemi yapacağını seçebiliyorsunuz. Böyle gelişmiş bir olayı var. Mesaj istesin mesela. Şu artı rolü etkilenmesin. Kaydet. Küfür engel. Ve zaman aşımı alsın. Kaydet. Şöyle güzel bir olay. Seviye sistemi var. Maksimum XP'yi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Cooldown'unu ayarlayabiliyorsunuz. XP dakika başı ayarlayabiliyorsunuz. Seviye gereksinimleri var. Seviye 5 167 mesaj. Bu 667 mesaj. 4167 mesaj. 16667 mesaj falan filan. Bunları kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Seviye atlama bildirim var. Buradan seviye atlama kanalını ayarlayabiliyorsunuz. Seviyeye özel rolleri, ödül rolleri ekleyebiliyorsunuz. Değişiklikleri kaydet. Gömülü mesajlar var. Burada da embed oluşturabiliyorsunuz. Webhook bandı mantığı. Böyle mesela bir embed oluşturalım.
Kaydet. Gönder. Şöyle güzelce emot'u gönderiyor buraya. Sistemleri tek tek denemeyeceğim. Zaten kurulum basit. Öyle kurup kendiniz denersiniz küfür engeli falan. Kendiniz altyapıyı geliştirirsiniz. Burada sunucularım, Discord aç falan filan var. Altyapıyı nasıl alırım? Altyapıyı Discord GG Medya sunucusuna gireceksiniz. Şurada abone ses kanalı var. Buraya abone ses atacaksınız. Altyapılar nerede? Şuradaki kanalda. Buradaki kanaldan direkt indirip kullanacaksınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.